Gebelikteki bulantı kusmalar maalesef ki bazen gerçekten çok ciddi boyutlarda olup bazı anneleri hayatından bezdirebiliyor ki ben de zamanında bunu yaşamış birisi olarak hepinizi çok iyi anlıyorum. Burada tabii ki doktorunuzun önereceği bazı ilaçlar var. Bunları kullanabilirsiniz ama bunun haricinde evde yapacağınız şeylerden birisi tıbbi nane yağı ya da limon yağı. Bunlardan alıp koklayabilirsiniz. Bunların koklamasıyla birlikte birazcık mide bulantılarınız azalacaktır. Bu birincisi. İkincisi zencefil. Zencefilin de yapılan çalışmalarda bulantıyı azaltıcı etkisi var. Zencefili yemeklerinizde de kullanabilirsiniz ya da limonla birlikte onu blenderdan geçirip şatlar hazırlayıp onlardan da içebilirsiniz. Üçüncüsü bir önereceğim bir şey. Bileğinizde şu çıkıntılı noktamızda, baş parmağının hemen yanındaki sık çıkıntılı noktamızdan 3 parmak geri geldiğimizde şuraya bastığımızda, şu bölgeye bastığımızda bizim akupunktur noktamızdır ve bulantı kusma için genelde kullanılan bir noktadır. Bu bölgeye basılar uyguladığımızda mide bulantılarımızın azaldığını göreceksiniz. Az az sık sık mutlaka beslenin. Çünkü mideyi uzun süre aç bırakırsanız mide bulantılarınız tetiklenir. Ya da bir anda çok fazla yerseniz o da mide bulantılarınızı tetikler. Çok baharatlı tüketmemeye çalışın. Olabildiğince ızgara türü ürünler tüketmeye çalışın. Ve mümkünse sebze meyve ağırlıklı bir beslenme yapmaya çalışın. Bunları söylemesi kolay. Hocam gel de ye diyorsunuz. Ben bunun çok farkındayım. Ama mideyi aç bırakmak da ve maalesef ki protein almamak da ciddi bir katabolik süreç oluşturabilir. Yani mide bulantılarınızın sonucunda vücudunuzda bazı mineraller, bazı vitaminler eksilebilir. Bunlar da sizin düşkünlüğünüze neden olabilir. Eğer bulantılarınız ve kusmalarınız bütün bunlara rağmen geçmiyorsa mutlaka doktorunuza gidin. Çünkü gerekirse size yatış verip serum desteği vermek gerekebiliyor bazı durumlarda. Onları da kontrol etmek lazım.